Merhaba arkadaşlar. Bugün oyundaki en küçük hataları sizlere göstereceğim. Tabi biliyorsunuz bug'ları kaldırıyor Supercell. Bu küçük hataları kaldırır mı pek sanmıyorum. Çünkü küçük hataları pek umursamaz bence. Arkadaşlar ilk öncelikle Penny'de ulti dolduruyorsunuz. Tareti gördüğünüz gibi ben bug'ı yaptım bile. Yine yapacağım. Evet, şimdi taret vurma ya. Canı gitti, tamam. Oldu mu? Oldu oldu oldu. Hayır, olmadı. Tareti düşmanın tam bacağının ortasına getirmeniz lazım. Olmadı ya, yine olmadı, bir dakika. Ya sen de zırt pırt vurma ya. Ben nereye koysam bilmiyorum ki. Buraya koyuyorsun. Tam ona vurabilirsin. Tamam, o da ölmüyor ki. Tamam, öldü. Tamam. Tam bacağının ortasına. Oldu oldu. Arkadaşlar görüyorsunuz top havada kaldı. Görüyorsunuz. Çok güzel bir video olacak bu. Görüyorsunuz top havada kalıyor. Çok güzel gerçekten. Çok güzel bir bug bu. Diğer bug'ımıza geçeceğiz. Bu bug'ımız da kontrol düzenleme. Evet, hemen. Arkadaşlar bu bug'ı birçok kişi biliyorsa da ben yine de göstereceğim. Bilmeyenler yoktur ya bence. Bilmeyen yoktur. Biliyorsunuz Carlo'nun normal kazması böyle. Şimdi şey yapacağız. Bastıktan sonra kontrolleri düzenle. Ultisinin bitmesini bekleyeceğiz. Gördüğünüz gibi nasıl da hareket ediyor. Kaydet. Carlo'nun nasıl şey yaptığını görüyoruz. Bence böyle daha güzel ya. Böyle bence ultisi çok daha güzel. Supercell bunu yapabilir. Bence çok güzel. Ben kontrolleri düzenle basıyoruz. Kaydet. Gerçekten bence bu şekilde daha güzel. Gerçekten ciddiyim. Çünkü kazması da çok belli oluyor. Tamam, kaydet. Gördüğünüz gibi gerçekten çok güzel. Bunlar tabii birçok karakterde var. Diğerlerininkine bakalım hemen. Evet arkadaşlar, diğer bir kontrolleri düzenleden oyun hatamız. Yani bu oyun hatası değil bence. Supercell'in bilerek eklediği bir şey de olabilir. Tam bilmiyorum. Hemen ultiye bastık. Normalde ulti böyle gidiyor. Bunu göstereyim. O şimdi ultiyi doldurduk. Ulti attığımız anda kontrolleri düzenleye basıyoruz. Şimdi kaydede basıyoruz. Ultiyi ayakta atıyor. Bunu kesin biliyorsunuzdur. Artık bunu bilmeyen kalmadı. O kadar çok kişi biliyor ki. Yine yapayım. Kontrolleri düzenle. Kaydet. Çok güzel bir şekilde ultisini atıyor. Şimdi başka bir karakterde göstereceğim bunu. Mesela arkadaşlar Sandy de bana gelmişti mega kutuda. Size de hatta videosunu falan da çekmiştim. Sandy ile ulti doldurmamız gerek. Ultiyi böyle biraz şey yapalım ki kontrolleri düzenleye iyice basabilelim. Tamam. Kontrolleri düzenleye bastık. Evet.
Kaydet. Arkadaşlar görünmeziz. Hatta bu bile bizi görmüyor. Gördün mü? Görmüyor. Niye görüyorsun sen bizi? Ama gördüğünüz gibi görünmeziz yani. Mesela bu robot hep bizi izliyor ya. Şimdi kontrolleri düzenle. Bir dakika. Bayağı uzun sürüyor çünkü senden bulması. Tamam, şimdi kaydet. Bak beni görmüyor. Kafasını bana çevirmiyor.
So happy.
So happy. Evet arkadaşlar. Şimdi Piper'da da var. Evet arkadaşlar, Piper'a geldim. Normalde Piper'ın atlayışı böyle şeyini açarak, şemsiyesini açarak atlıyor. Ama böyle uzağa atlayalım biraz. Şuradan hemen kontrolleri düzenleye basarsanız şemsiyesi kapalı atlıyor. Gerçekten bu da çok değişik bir şey. Şemsiyesi kapalı gerçekten çok güzel bir şey. <laughs> Mesela bunu tıklasalım. Ne yapmak istiyorum gerçekten. Çok keyifli bir şey arkadaşlar, bunları yapıp bana yorumlarda yazabilirsiniz. Ben hepsini alırım gerçekten. Kaydet. Aa, çok güzel bir şey gerçekten. Yine göstereyim. Bu sefer normal halini göstereceğim. Bu sefer normal hali şeyini açarak gidiyor. Evet, bunda başka hangisinde vardı? Bibi'de vardır bence. Sprout. Burada bir tane vardı ama Sprout bende yok. Evet, hemen ulti dolduracağım. Bu videonun uzun olmasını istemiyorum ben. Tamam, ulti doldur. Ulti attıktan hemen sonra atıyorum. Hadi be, olmadı. Neden olmuyor ya? Ben bayağı bir denedim, olmadı. Herhalde ilk önce bunu atacağız. İlk önce bunu öldürelim. Ölsen bir. Yine olmadı. Arkadaşlar bunda bir tane daha vardı ya. Böyle içinde kalabiliyordu. Ben onu tam yapamıyorum. Nedense. Yine olmadı. Herhalde bu robot yüzünden ben onu tam yapamıyorum. Hatta şurada deneyeyim. Bir dakika, ilk önce bunu atalım o zaman. Olmadı. Arkadaşlar bunu yapabilen lütfen yorumlara yazsın ben. Hiç yapamıyorum bunu. Ah ah, yaptım. Arkadaşlar gördüğünüz orada dolandı. Hayatımda ikinci defa yaptım bunu. Yine yapmak istiyorum. Olmadı bu sefer, robot geldi. Robot bir gider misin ya? Bir doğma lütfen.
Şu robotları vuralım doğmasın diye. Hadi ya, doğdu. Şu robot lütfen bir git. Lütfen. Bir bak göstermeliyim. Arkadaşlar bayağı uzun oldu. 5 dakikalık bir video oldu. Çok kısa olmasını istiyorum. Hadi be, olmadı. Aa, kelebekleri gördünüz mü? Bunu da fark ettim. Yani bunu biliyorsunuzdur. Ben de fark ettim. Artık görüyoruz kelebekleri. Kelebekler orada bir şeyler yapıyor. Evet arkadaşlar, videom bu kadardı. Daha fazla istiyorsanız devamı için 10 like istiyorum bu videoya. 10 like gelirse bunun da devamı gelecek. Gerçekten ben de çok keyif aldım. Ama bayağı bir evde video çektiğimi şey yapmadılar. Anlamadılar ve konuştular. Dördüncü, beşinci çekişim bu. O yüzden de devamlı ben istiyorum gerçekten. Neden istiyorum ben de bilmiyorum. Çok keyfime gitti bu da. Ben de yeni şeyler öğrendim mesela. Şuradan kelebekler olduğunu ben gördüm. Görüyorsunuzdur şuradan. Yine göstereceğim. Şu boş alanda göstereyim. Şu attığım zaman şurada kelebekler geziyor. Gerçekten çok güzel. Evet arkadaşlar, videom bu kadardı. Daha fazla istiyorsanız dediğim gibi 10 like olursak gerçekten çok sevinirim. Arkadaşlar bu arada 25 aboneye ulaştık. 25 aboneye ulaştık. 30 aboneye çok az kaldı. 30 abone olalım artık bence. 30 aboneye hak eden bir kanal olduğumuzu düşünüyorum. Evet arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay diyeceğim. Bay bay. Hadi bay bay. Görüşürüz. Görüşürüz ama kaydı kapatamıyorum. Tamam, bay bay.